Yarışmacı beni seçti. Ben başlayacağım. Böyle alıyoruz çöpleri. Tamamdır. Bu ilginç mekanik çatalı kullanacağım. Kendi kendine noodle'ı alacaktır. Hazır. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, çok lezzetli. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. O çok havalı. Ben de çok açım. Jane, nerede senin terbiyen? Ne diyorsun ya? Aa, dur bir dakika, ağzım yanıyor. Meğer noodle çok acıymış. Neden kimse beni uyarmadı? Ağzım yanıyor. Hayır, benim noodle'ım değil. Kes şunu Jane. Of, korkuyorum. Bunu söndürmem gerekiyor. Büyük annem bahçede. Buradasın, iyisin ki. Bana hortumu ver. Aa, çok iyi geldi. Süper. Teşekkürler büyük anne. Kurtardınız beni.
Thanks.
Gidiyorum.